Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni gıcır gıcır 10 tane Google hilesine bakacağız arkadaşlar. Onları size göstereceğim. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmasanız abone olmayı ve daha fazla böyle içeriklere herkesten önce ulaşmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi ilk hilemize geçelim. İlk hilemiz arkadaşlar, Google'a normal bir şey arattığınız zaman, mesela haber diye aratalım arkadaşlar. Haber diye arattığımız zaman gördüğünüz üzere bütün ana sayfa düz. Ama biz şimdi buraya gelip arkadaşlar, bu arada bu kelimelerin hepsini açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan siz de deneyebilirsiniz. As Q diye okunuyor diye tahmin ediyorum. Böyle yazıp arkadaşlar enterladığımız zaman gördüğünüz gibi Google <laughs> yamuk yumuk oluyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu belki aranızda bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz de vardır. Google'a SQ yazarsanız arkadaşlar zaten Türkçe anlamı da çarpık demek. Böyle hafiften sağa doğru yatıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi 10 tane göstereceğim. Aranızdan bildiğiniz de olabilir, bilmediğiniz de olabilir. O yüzden arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar ikinci Google hilemize geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şunun yine normal Google diye yazalım. Bu eski haline dönsün. Evet. Mesela arkadaşlar bir kelimeyi yanlış yazdığınız zaman size Google otomatik düzeltiyor. Mesela şöyle haberin e'sini koymayalım. Mesela böyle yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bunu mu demek istediğiniz haber diye çıkıyor. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi o kelime bir daha gelmiyor. Şimdi arkadaşlar yine açıklamalar kısmında bırakacağım bu kelimeyi arkadaşlar Google'a yazıyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar bunun Türkçedeki anlamı öz yineleme. Gördüğünüz gibi bunu mu demek istediniz diye Google tekrardan soruyor. Tıklıyoruz, tekrardan soruyor. Tıklıyoruz, tekrardan soruyor. Yani bu sürekli böyle devam ediyor arkadaşlar. Sonsuz bir şekilde. İstediğiniz kadar tıklayın. Yani bu yine küçük birisinin esprisi olmuş. Google'da böyle şeyler olur ya. Mesela bir ara şey vardı işte, İngilizce bir şey yazıyordun. O ne kardeş falan diye Türkçesinde bir şey çıkıyordu. Onun gibi bir şey işte. Birisi yine Google'dan espri yapmış. O zaman arkadaşlar hadi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki hilemizdeyiz. Hiç evrenin yanıtının ne olduğunu merak ettiğiniz oldu mu? Yani ben hiç düşünmedim. Belki aranızda düşünenleriniz vardır. Hadi gelin şimdi size arkadaşlar evrenin tüm yanıtlarını göstereyim. Yine açıklamalar kısmında verdiğim bu şeyi yazıyoruz arkadaşlar. The answer to life, the universe and everything. Evrendeki bütün her şeyin cevabı, yanıtı diye bir söz çıkıyor. Yaptığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bize hesap makinesini açıyor ve 42 yazıyor. Peki bu 42 ne anlama geliyor? 42 arkadaşlar Douglas Adams tarafından kaleme alınan Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabına bir gönderme yapılıyor. Kitapta her şeyin anahtarı olarak 42 sayısından bahsediliyor. O yüzden Google'a bu kelimeyi yazarsanız Direkt karşınıza 42 kelimesi çıkıyor. Bunu siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Arkadaşlar bunu pek bileniniz vardır diye tahmin ediyorum. Bu daha önceden de vardı. Yine mesela Google'a normal bir şey yazdığınız zaman yazamadım. Mesela düzgün bir şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Biz buraya arkadaşlar do boşluk A yazınca zaten ilk sırada çıkıyor arkadaşlar. Buna bastığımız zaman bakın Google'a ne oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine böyle küçük bir espri şeklinde. Zaten uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapması, burada da Türkçesini görüyorsunuz. Google kendi etrafında dönüyor arkadaşlar. Bu hilemiz de bu şekildeydi. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemizde yıllar yılların oyunu Pac-Man'i bilir misiniz? Yani küçükken hiç oynadınız mı bilmiyorum ama hiç oynamadıysanız da arkadaşlar ve oynamak istiyorsanız hadi o zaman size nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Pac-Man diye arattığınız zaman arkadaşlar Google kendi bakın Pac-Man Doodle yazıyor. Zaten şuradaki harflerden dikkat ederseniz bakın burada bir G, burada bir O, burada bir O. Şurada şu harfi de G olarak varsayın. Şurada bir L, burada bir E. Yani burada Google yazıyor arkadaşlar. Zaten oyunun gerçek haritaları falan farklı. Bu sadece Google kendine özel bir şey yapmış. Buna oyna butonuna bastığınız zaman arkadaşlar orada bir müzik geliyor. O müziği ben sesini kısacağım, yani orada konuşmayacağım. İstediğiniz tarzda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Amacınız şu küçük noktaların hepsini yemek. Şu hayaletleri çarparsanız ölüyorsunuz. Ama şu mavi noktaları, mavi noktaları demişim. Şu büyük noktaları alırsanız arkadaşlar onlar maviye dönüşüyor ve siz o zaman onları yiyebiliyorsunuz. Amacınız oyunda en yüksek puanı yapmak. Evet arkadaşlar, sesini kısmışım. <laughs> İstemeden de oldu olsun. Bakın mesela bu şekilde yukarı sağ sol yapın. Mesela bakın yedim. Lan yiyebilirsem buradan geçtiğiniz mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu yedim. Peşine de bunu yedim. Mesela bunlar beni öldürebiliyor arkadaşlar şu an. Şimdi biraz daha rahat görmeniz için arkadaşlar bir öleyim. Hatta dur direkt çıkayım. Peki arkadaşlar Pac-Man'den bahsettik. Peki hiç 33 onlardaki eski 33 onlardaki yılan oyununu oynamak istediniz mi? Tam onun kadar olmayabilir ama yine Google'ın kendi oyunu olan yılanı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onun için arkadaşlar buraya Play Snake yazıyoruz ve Enter butonuna basıyoruz. Yine gördüğünüz gibi Google'ın oyunu çıkıyor arkadaşlar. Direkt oyna butonuna bastığınız zaman yön tuşlarıyla zaten orada da gösteriyor. Böyle sürekli arkadaşlar elma yiyip büyümeye çalışıyorsunuz. Amaç bu. Kendi kuyruğunuzu yiyemiyorsunuz. Sağdan soldan geçemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çarptık ve oyun burada bitti. Bir tane de arkadaşlar kendi kuyruğumu yemeye çalışayım. Orada da nasıl yanılacağını göstereyim size.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de yanıyorsunuz. Burada arkadaşlar eğer yanınızda arkadaşlarınız varsa challenge yapabilirsiniz. En yüksek skor almaya çalışabilirsiniz. Böylelikle güzel ve eğlenceli oyun arkadaşlar. O zaman hadi sıradaki hilemize geçelim. Arkadaşlar sıradaki hilemize geçmediyseniz eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza giderse daha farklı Google hileleri bulup sizlerin karşısına getireceğim. Hadi o zaman şimdiki hilemize başlayalım. Şimdiki hilemiz arkadaşlar XOX diye bir oyun vardır, bilir misiniz? Amacınız 3 tane X'i ya da 3 tane O'yu çapraz, yukarı veya yana doğru yan yana getirip üstüne çizgiyi çekip kazanmak arkadaşlar. Google'da yine bunun oyununu yapmış. Tik tak toe diye yazdığınız zaman arkadaşlar Google'ın kendi oyunu çıkıyor. Burada zorluğunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kolay, orta, imkansız arkadaşını. Ben şimdi imkansızla başlayacağım. Tokatlayacağım şimdi arkadaşlar. Ben X olayım. Bunu buraya koyduğum zaman evet bakın o ortaya koydu, tamam mı? Bunu nereye koyabiliriz? Ben buraya koydum. O da buraya koydu. Buraya koydum. Haliyle buraya koymak zorunda. Ben de buraya koydum ki o yapmasın. O da buraya koydu. Ben de buraya koydum ve oyun berabere bitti arkadaşlar. Buradan tekrar da başlatabiliyorsunuz. Bu oyun modları da var arkadaşlar. İsterseniz iki arkadaşınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Mesela ben ortaya koydum. Kenara koydu. Peki dedik. Buraya koydum arkadaşlar ben. O buraya koydu. Ben buraya koydum. O buraya koydu. Bu oyun yine berabere bitecek. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi imkansız da beni yenemiyor arkadaşlar. Bunu siz de kendinize deneyebilirsiniz. Bakın burada bir arkadaşınla oyna dediğiniz zaman X'i koyan oyuncunun sırası. Arkadaşınızla belirlersiniz. Mesela ben X'i koyuyorum. O O'yu koysun. Ben X'i koyuyorum. O O'yu koysun. X'i koyduğunuz zaman arkadaşlar oyun bitiyor. X kazandı diyor. Bu şekilde arkadaşlarınızla birbirinize meydan okuyabilirsiniz. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemizdeyiz. Şimdi arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nı bilmeyen yoktur. Peki hiç 2. Dünya Savaşı'nın şifresini çözmeye akıl ettiniz mi veya düşündünüz mü? Hadi o zaman gelin beraber çözelim arkadaşlar. Google'a gelip Bletchley Park yazıp arkadaşlar enterlarsanız gördüğünüz üzere sağ tarafta garip harfler geçerek Bletchley Park yazıyor arkadaşlar. Bakın burada sağda bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi rastgele harflerle bu yazıyor. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı dünya tarihinde kanlı bir leke olmasının yanı sıra hala çözülemeyen sırlara da sahip arkadaşlar. Çözülen sırlardan biri bombalama amacıyla bölgeye verilen şifreler. Eğer Google üzerinden bizim yaptığımız gibi Bletchley Park araması yaptığımız zaman karşımıza bu bölgenin Enigma şifresi çıkacak. Bletchley Park'ın özelliği ise Nazilerin şifrelerinin çözüldüğü yer olmasıymış arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Yani yazdığınız zaman böyle Tuhaf bir şekilde tekrardan Black Bay yazıyor. Bir daha göstereyim son kez arkadaşlar. Rastgele harfler geliyor. Bakın burada da zaten sağ tarafı görüyorsunuz. Bu da böyle bir hileydi. O zaman hadi sıradaki hilemize geçelim. Peki arkadaşlar hiç mavi ay diye bir şey duydunuz mu? Zaten şu an ekrana gösterdim ama o bildiğimiz mavi ay değil arkadaşlar. Mavi ay her bir ya da iki ayda bir çıkan dolunay arkadaşlar. O yüzden buraya onun ne zaman mavi ay çıktığını öğrenmek için arkadaşlar once in a blue moon yazıyoruz arkadaşlar. Enter butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir garip grup rakamlar çıkıyor hertz tarzında. Peki bu kaç yıla denk geliyor arkadaşlar? 2,7 yılda bir arkadaşlar Blue Moon yani mavi ay çıkıyormuş arkadaşlar. Bir dahaki ne zaman bilmiyorum, onu araştırıp yorumlar kısmına yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Her 2,7 yılda yani yaklaşık 3 yılda bir Blue Moon çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle görsellerini de burada, evet gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar mavi ay, yani ay mavi değil de gökyüzü mavileştiği için mavi aymış gibi gözüküyor. Şöyle biraz aşağı ineyim, görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki hilemiz sevgilisi olanlar için çok ama çok ideal bir şey arkadaşlar. Hiç matematik kullanarak kalp çizdiniz mi? Ben çizmedim şahsen, bunu açıkça söyleyeyim. Eğer çizenleriniz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmasın arkadaşlar. Şimdi sevgiliniz varsa arkadaşlar sevgilinize bir güzel romantik dolu bir metin yazın, işte bir cümle yazın. Altına da alt açıklamalar kısmında yine vereceğim kodu yazın arkadaşlar. O direkt buna tıkladığı zaman bakın ekrana ne gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu matematik işlemleri sonucunda kalp çıkıyor arkadaşlar. Bunu sevgilinize karşı, bu biliniyor, bir ara yine popüler oldu, bunu bilenleriniz vardır mutlaka. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Benim sevgilim olmadığı için, aga be, sevgilim olmadığı için gösteremiyorum size. Dediğim gibi bir cümlemi falan yazarsınız. Bu şekilde kalp çıkıyor. Böyle de güzel bir sevginizi belli etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Arkadaşlar mesela nasıl söyleyeyim, lokantaya gittiniz, restoranta gittiniz ve hesabı ödemeniz gerekiyor. Ama kimin ödeyeceğine karar veremediniz. Arkadaşlarınızla gittiniz mesela. Bir arkadaşınız dedi ki zar atarak belirleyelim. Ama hiç kimsede zar yok. Bunun için arkadaşlar Google Play'den boşu boşuna zar atma uygulaması indirmemize gerek yok. Direkt arkadaşlar Google'a gelip roll a dice dice yazdığımız zaman arkadaşlar bize Google otomatikmen zar atma şey getiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zarı attı ve 5 geldi. Burada isterseniz 6 üçgen zar, işte kaç oluyor bu? 2, 4, 5, 6 genli zar. İsterseniz bu şekilde arkadaşlar seçebiliyorsunuz. Bakın mesela 7 geldi. Sürekli böyle çevir diyerek arkadaşlar basit bir şekilde şey yapabilirsiniz. Tekrardan üstüne tıkladığınız zaman gitmesi mi gerek? Üstüne tıklamanız yeterli oluyor arkadaşlar. Böyle sürekli çevir diyerek aranızda halledebilirsiniz. Boşu boşuna internetinizi yemenize gerek yok. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, yine az önceki örnekten örnek vereceğim. Mesela yine lan bir konuşamadım. Yine bir lokantaya gitmiş olun veyahut da restoranta gitmiş olun veyahut da bir iddiaya girmiş olun arkadaşlar. Yazı tura şeklinde karar vermek istiyorsunuz ama cebinizde hiç bozuk para yok. Peki nasıl yazı tura atarsınız ücretsiz bir şekilde arkadaşlar? Google'a geliyoruz arkadaşlar. Buraya Flip a Coin, zaten Flip yazınca arkadaşlar direkt buradan çıkıyor. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar Google bir simülatör şeklinde parayı atıyor ve yazı mı tura mı olduğunu size söylüyor. Mesela arkadaşınıza sordunuz. Yazı dediniz. Buradan tekrar at seçeneğine basarak arkadaşlar basit bir şekilde tekrardan zar atmış olmuyorsunuz. Para atmış oluyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi şimdi yazı da geldi. Yani sürekli sürekli aynı şeyler gelmiyor. Bu şekilde basit bir şekilde arkadaşlar yanınızda para yoksa yazı turaya atabilirsiniz. Hadi o zaman sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, hiç şarkı yapmayı veya hiç ritim tutmayı düşündünüz mü? Ben açıkçası söyleyeyim, şarkılarda falan kendimi bir şekilde işte tahtaya bacağıma vurarak arkadaşlar ritim tutuyorum. Ama neden kendi ritmimiz olmasın? Google'a geliyoruz arkadaşlar. Metronom yazıp Enter butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten metronom aracı da bu. Böyle bir BPM diye bir değer çıkıyor arkadaşlar. Bu değerle beraber ritim tutabilirsiniz. Mesela oynat butonuna basayım arkadaşlar, ritmimizi bir dinleyelim. Bir dakika, sesini aç. Mesela böyle bu şekilde bir tık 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 ses geliyor. Mesela bu az diyelim, atıyorum. Bunu 122'ye çektiniz. Hatta 125 olsun, tam sayı olsun. Tekrardan basalım. Gördüğünüz gibi daha hızlı oldu arkadaşlar. En sona çekelim 218. Bakalım nasıl ses çıkacak. Bu şekilde arkadaşlar ritim tutabilirsiniz. Bu şekilde belki şarkı falan yazmak isterseniz size kolaylık olur. Hadi o zaman arkadaşlar son hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, son hilemize geçmeden önce buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar ve bu tarz videoları hoşunuza gittiyse de videoyu beğenmeyi unutmayın. Son Google hilemiz arkadaşlar bir çark sistemi arkadaşlar. Mesela kura çekeceksiniz işte veyahut da oynamak istediğiniz oyunu, yemek istediğiniz yemeği seçemiyorsunuz. Karar vermek istiyorsanız arkadaşlar bir çarka yazarsınız, çarkı çevirirsiniz, çarkta çıkanı yaparsınız. İşte bu oyunu da yapılabilir bundan, bilmiyorum. Yine bu arkadaşlar Google Play'den uygulama indirmenize gerek yok. Google'a gelip Spinner yazdığınız zaman Enter butonuna bastığınız zaman Google otomatikmen bir sayı şey çıkarıyor. Yani sayı demeyeyim, çarkıfelek gibi bir şey çıkarıyor arkadaşlar. Buraya mesela şey yapın. İşte deyin ki atıyorum yemek seçmek istiyorsunuz. İşte atıyorum 1'e lahmacun, 2'ye kebap, 3'e ne bileyim dolma gibisinden rastgele rastgele işte şeyler koyun arkadaşlar. Sonra şu alt taraftan spin butonuna basın. Spin butonuna bastıktan sonra o seçsin. Mesela atıyorum 4'te ne vardı? Mesela sallıyorum simit vardı. Simidi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Olmaz diyorsanız burada bakın stres çarkı olan da varmış. Bunu yeni keşfettim <laughs> mesela ben de. Şuradan spin diyelim. Duruyor mu peki? Ses geliyor mu? Ha, buraya tıklayınca bitiyormuş arkadaşlar. Burada farklı şeyler de var. Buralarda göz atabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve attığım her türlü videodan anında haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ortada çıkan logoya tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Sağda veya solda çıkan herhangi bir videoda tıklayarak diğer videolarımızı da seyredebilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.